Oy Allah ya Rabbi, çok şükür. Şükret arada. Şükredin, şükredin. Çok önemli bir şey Allah. Şükredelim ya. Ne uyanma şeyi. Dur şükredelim gel.
Aç elini. Allah'ım şükür ediyorum ki başımı sokabildiğim bir evim, her gün yediğim bir yemeğim ve uyuyabildiğim bir yatağım var. Allah'ım bunlar her gün olsun. Amin. Ay bir de sağlığım olsun. Amin ya.
Hoş buldum, merhaba. Dalga geçtim güvenliksiz bir site diye. Gördün mü ne yaptıklarını? Yani Topkapı'nın içerisine giriyoruz sanki anasını satayım. Bu ne ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Başından
Ne yaptım?
Gerek yok. Dolapta benim şeyim jelim var. Pantolonumda şey ayırarak kaynatıyorum. Jel oluyor. O kazada mı oldu yoksa gebeliğini aldırırken mi oldu?
Ben çıktım, makyajımı da yaptım orada hemen. Şipşak. İyi ki almışım yanıma. Sabah yapamayacağım. Aa, bak kulağım tıkanıyor benim burada ya. Üçünde başlıyormuş. Evet. Evet bacım. Hadi kapat. Kapat git. Kuş sıçacak kafamıza. Bacım, bacım. Bacım.
Eğri gözlüğünü satmadı size.
Canım satmadım çünkü düzü yoktu. Sonra dedim ki bu eğrilik bana iyi gelecek. Ya hayatımda her şey doğruymuş gibi gözlüğüm de doğru olmasın dedim. Ben Betül'ü geçtim.
He he.
Sallarken, sallanırken. En uzağa ben sallandım ve Betül kabul etmiyor.
Ya he. Ya he he.
Güya şu dallardan dolayı şey yapamadığını söylüyor.
Ya burada dallar var abi. Nasıl sallanabilirim ya? Sallandığımda ayaklarım, yüzüm dallara değiyor. Bak burada sallanıyorsun. Burada dallar var.
Şu anki dallar ne yapıyor?
Dallar, budaklar.
Flowers'a mother father var mıdır? Sordum ya. Dedi ki mother father top. Aa evet doğru. Toprak diyecektim.
Biz seninle kendi aramızda bir dil oluşturuyorduk yani bir ara lisede.
Aa evet. Hatırlıyor musun hangisi olduğunu?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Alfabede mi? Biz Melike ile evet çok iyi hatırlattın. Çak. Biz Melike ile mesela gizli bir şey konuşacağımız zaman şöyle konuşuyorduk. Mesela alfabe A, B, C, D'ye gittiğinde ben mesela A ile ilgili baştan bir şey söyleyeceksem B'yi söylüyordum. Bir sonraki harfini söylüyordum. Böyle salak saçma bir şey oluyordu. Mesela alfabeyi aç.
Manifest yap.
Ç, ay C özür dilerim. C, Ö, L, Ü, N, Ü, boşluk, Z, F. Hadi bunu şimdi bizim dilimize çevir.
Ya.
<laughs>
Boklu falandır bu kesin. Bokumu ye.
Evet. Seni unuttum ben. Ne oldu biliyor musun? Biz Melike en son sanıyorum ki Melike ile video çektim. Sonra biz Melike Ayrıldık. Benim babam aradı. Baba beni gel al, çok üşüdüm dedim. Babam beni aldı. Babamla bir arkadaşının fabrika mı denir? Atölye mi? Bir yer. Oraya gittik. Sonra bir yere daha gittik. Sonra markete gittik. Babamla biraz alışveriş yaptık. Videonun bu kısmındaysan eğer, izliyorsan, buraya kadar geldiysen önce teşekkür ederim. Sonra yorumlara yıldız emojisini koy, tamam mı? İzlediysen buraya kadar koyarsın. İzlemediysen sıçtın demek oluyor bu. Yıldız koymayın arkadaşlarım. Hayırlı cumartesiler, hayırlı pazarlar, hayırlı pazartesiler, salılar, çarşambalar, hangi gün izliyorsanız. Bugün yine bir doğum günü var. Yine birisi doğmuş bugün. Kim doğmuş? Benim öz ve öz bacım. Benim gerçekten öz kardeşim doğdu bu sefer. Şu konuşurken mikrofonu elimde tutmayı sevmediğim için ben de kepçede tutmaya karar verdim. Eker kepçesi. Kepçe değil bu. Kevgir misin sen? Tahta kaşık. Melike'ye bir sürprizimiz var. Melike Kapipara abiyi çok seviyor. Sessiz konuşmam lazım, duyabilir. Melike Kapipara abiyi çok seviyor, tamam mı? Yeşil sülfat biliyorsun onu. Onu çok seviyor. Emo da gitti oradan ona bir tane yeşil sülfat aldı. Ben de dedim ki abiye video çektir Melike, iyi ki doğdun, niye doğdun, masraf oldum desin dedim. Adam çok tatlı, söyleyememiş. Yabancıya dili o kadar dönmemiş bunları söylemeye. Şimdi ona söylettiğimiz şeye bakın.
Malika, nasılsın? Doğum günü memnun olsun. Senin arkadaş sana çok güzel hediye aldı. Güle güle kullan. Sen de buyurun gel, dükkan bekliyoruz. Her zaman hoş geldin. Selamun Aleyküm Malika, nasılsın? Doğum günü memnun olsun.
Selamun aleyküm Melike.
Selamun Aleyküm Malika.
Bak ya, herkes aynı şakayı yapıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Ne? Of ya, nasıl saklayacağım ya? Nasıl saklayacağım ya? Şuna bak ya. Şuna.
Hmm.
Bildiğiniz klasik yeşil sülfatı Melike'ye almış. Bunda sıkıntı Yok. Tabii ki biz yeşil sürüp at.
Kendisi çekmiş.
Tak sen kollarını. Bana da bir şey almış.
Sana bir şey alacağım tahmin ettim zaten de.
Safa bakın. Bana da bunu almış.
<laughs> Tam tersi olması gerekmiyor mu?
Şimdi benim vicdanıma kaldı. <laughs> Ya bunu Melike'ye vereceğim.
Bence onu Melike'ye ver.
Bence de Melike.
Ama benim de sülüp almış.
Çok var sende.
Hayır, bu eksik diyor. Orayı tamamladım ben aslında da.
İşte beni bunu
Bunları da tamamlarsın.
Sunum, sunum, sunum.
Aynen kanka. <laughs> İyi ki doğdun Melike.
Melika nasılsın? Doğum günü memnun olsun. Senin arkadaş sana çok güzel hediye aldı. Güle güle kullan. Sen de buyurun gel dükkan bekliyoruz her zaman hoş geldin.
Kelime biliyor, ateş yakabiliyor.
Bir de büyük.
Kapibara satabiliyor.
Oluyor ha.
Manyak mısın? Ha.
Ben gidiyorum arkadaşlar, uyuyacağım.
<laughs> Hayır, çizgi film. Animasyon. Sus.
Oğlum soğuk lan içerisi. Benim ayakkabılarımı giyiyor, enayi.
Burası. Aa! <laughs> Benimkiler nerede? Benimkiler nerede?
İçeride.
Buraya koymuş bir annem koymuş. <laughs>
Salak.
Ben de diyorum çok rahat oldu. Meğersem büyükmüş. <laughs> Al kokuşuk ayakkabılarını. Bağla.
Nasıl bağlayacağım?
Ya şimdi tüm makyajım bozulacak ya. Heh. Safa seni de ekliyorum.
Sen gidiyorum.
Ekle.
Şu anda aşırı donuk. Azıcık böyle kendine gelmesine izin versen bütün çıkar.
Ne alaka?
Biraz fizik.
Safa öyle mi?
Şu anda genleşti yani.
Alakası bile yok. İlk defa buz kaldırmıyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Bak.
Değil mi?
Evet.
Bak Safa götüyle güldü.
Öyle. Niye bir şey var? Ne sapık olabilir? Ağaç etkisi var harbiden. Ağacın gölgesine bakıp gülümsedi ya.
Diğer adam mıyım?